Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Azerbaycan ve Ermenistan resmen anlaştı. Açıklama Rusya'dan geldi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Azerbaycan'la Ermenistan'ın barış anlaşması konusunda ortak anlayışa yakınlaştıklarını söyledi. Kıymetli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, başkent Moskova'da Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'la yaptığı üçlü görüşmenin ardından basına açık toplantı gerçekleştirdi. Üçlü görüşme sonrası Bayramov ve Mirzoyan'la ayrı ayrı görüşmeler yaptığı belirtilen Lavrov, görüşmelerde Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin vardığı anlaşmaların uygulanması konusunu ele aldıklarını aktardı. Lavrov ayrıca Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki barış anlaşması meselesini de görüştüklerini dile getirerek şunları belirtti. Taraflar bu anlaşma üzerinde çalışmaya başladı ve başka arabulucu ülkelerin katılımcılarıyla bu anlaşma istişare ediliyor. Ermenistan ve Azerbaycan bakanları Washington'a gitti. İki ülkenin liderleri de bir hafta önce Brüksel'e gitti. Elbette barış anlaşması üzerindeki çalışmalar ana esastır. Ancak ortaklarımız sınırların belirlenmesi, ulaşım ve ekonomi bağlantıları konusundaki engellerin kaldırılması, Karabağ ve Ermenistan-Azerbaycan sınırında güvenlik durumunun iyileştirilmesiyle ilgili sorunlar çözülmeden barış anlaşmasının belirli yönlerinde hareket edilmesinin zor olduğunu bugün teyit etti. Başbakan yardımcılarının başkanlığında gelecek hafta ulaşım bağlantıları konusunda üçlü grup toplantısının yapılacağı bilgisini paylaşan Lavrov, söz konusu toplantıda olumlu sonucun elde edileceğini söyledi. Bakan Lavrov, taraflar nihai bir anlaşmaya yakın. Rusya Federasyonu'nun danışman olarak katılımıyla da ilgili komisyonun sınırların belirlenmesiyle ilgili toplantı düzenlemesi konusunda mutabık kalındı. Barış Anlaşması ve bazı maddelerin de her iki tarafın ortak anlayışı yakınlaştırılması mümkün olduğu ifadelerine yer verdi.